Bu ne kanka? Çelik yürek görevi geldi.
Bana da taşkın.
Ah Jayce.
Parazit değil. Tamam. Ah ver.
Ah ver. Bir tane de oh ver. Yok bunlara yapamam ya. Anla ki. Aa,
Aha.
oğlum.
Kararmalı Jayce.
Aynen öyle. Şey yapalım. Sıfır vurdum adama.
Seraphine'deyim. Portal alacak.
Öldüm. Ezreal can dolduruyor sürekli ya. Ölür müsün ya?
Seraphine'yi de kesemiyorum.
Ya benim argumentim yok. Normal zaten.
Doğru.
Ya özellikle arenada öyle.
Urf Spot'un olur.
Hayır ya. Abi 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 çüş abi ya.
Çüş değil kanka. Sen orada canım fullken aldım ben onu. Portal aldı. Devam bunu. Ona mı gitti?
Paratoner var.
Ya eşyası varken olabilir. Dizikocu da alabilirsin.
Rizikocu da eşya ağzıyla çalışıyor diye biliyorum. Paratoner çalışıyor mu emin değilim ya. Belki çalışmıyor olabilir. Ama alayım yine de güzel ya.
Bu acayip kötülük W yetenek saymıyor mu ya adamlara kurduğum?
Yok. Galiba saymıyorum.
Full otokestli videoyu yeni atmış bu arada.
Sen izledin mi yani? Galiba olmuyor bu arada. Hı. Adamı bumpladım içine.
Atabildin ha yine de.
Bek. Bek.
Bu bakayım kaç saniye cooldown? Bu 5 saniye. Aynen direkt 5'e çekiyormuş. Normalde 16 saniye.
Lich Bane mi alsam? Bakayım. Yan mi alsam?
Paratoner 16 saniye normalde.
Yan dilim.
5'e çekiyor. En düşük 5 olabiliyor çünkü. Kararma aldım. Kararma ne kadar sürede bir geliyor? 2 saniyeden az. Ne kadarmış söyleyeyim. 6 saniye. 1,5 saniyeye düşüyor.
Issız 16 saniye değil mi ya? 8 saniye nasıl oluyor?
6 saniye bu.
Hı.
Ha, portal aldım yanlış.
Ha,
Güzel. Yürüyebilir miyim?
ben portal mı alacağım?
Ah, otokest gelseydi keşke. Alabilirsin. Mutlak sömürü, alev ruhu, cellat. Sömürü almak istiyorum ya.
Ben biraz daha tanki gidiyorum o zaman. Gün ateşi alacağım şimdi. İki tane AP boostlayan eklentim var.
Yani şart değil. Gitmem.
Hı. Bakalım şeye göre, gidişata göre. Lich Bane alacağım ama.
Al.
Orada yukarıda.
<laughs> Burnunun dibinde kalmış.
Hop. <laughs>
<laughs> Şimdi ne almalıyım? Asıl soru bu aslında. Bir çaresizlik alalım. Yalnız toksik
Ne var? Ultiyi atınca şey yapıyor. Yat. Sen be.
Dikkat et.
Ben
Güzel, helal olsun.
Allah Burak bana helal olsun diye.
<laughs> Yengemle bir alakası var mı konunun? Sen ondan bahset.
Yok yok.
Yok mu?
<laughs> Ben hep böyle iyi oynuyordum aşkım.
Her zamanki hali. <laughs>
<laughs>
Can boyut, armor pen, sömürü. 20 sömürüm var halihazırda ama.
Ben sömürü aldım.
Can boyut alırsam şunları da bufflayacağım. Galiba can boyut alacağım o yüzden. Aslında çelik yürek alsam mıydım ya?
Yani olabilirdi ama damage. Bank öldürdüm bunu. Sen de bir git. Oo, oo. <laughs> Çek çek. Bu da scale oluyor.
Bu da var.
AP'den falan.
Ya.
İvmeli büyü atılgan.
Mücevherli geldi de.
Bana da geldi bu arada.
Ama sana iyi. Sana çok iyi bence.
İvmeli büyü ve atılgan da var ama kararsız kaldım.
Sen bilirsin. Atılgan iyi değil. Ben denemiştim.
Okey, anladım.
Güzel.
%41'im şu an ama.
Özcil AP'm değişik bir şeyler kasmış. Cam var burada.
Aldım. Öldüm. Bir saniye kalmıştı ultime ya bak. Ölmedim lan o. <gasps> Yukarıdayım kanki.
Ölmüyor.
Çok iyisin. Can doyuyor sağda. Yat! Bayağı iyi denge uzmanı ya.
Şimdi ne alsam?
O zaman Crit kitabı mı Rabadon mu?
Bence önce Rabadon, sonra Crit. Ne alsam ya?
Beni de mi kritik kuruyor lan?
Ya gecenin kıyısı alabilirim.
Yok. Gecenin kıyısı iyi.
Üstüne Hatchet alabilirim. Çelik yürek galiba burası da. Çok HP'ye vuran adam var diye almak istemedim. Oo.
İlahların kılıcı 50 crit, çek kılıcını, çok dikkat ediyorsun bu adama.
Ben stekle stekle.
Ben istekliyorum ya.
Portal aldım. Ultimi geri almam lazım ya. 30 saniye. Çek. Şöyle zoomlayalım adamlar. Ulti açtı kaç. Hayır ya.
Canı alacağım diye düşünmüştüm.
Ben alacaktım normalde. Ve sen kazanırsın bu kılıcı. Paratoner. Hadi oğlum işte bu.
Bam!
Denge uzmanı. Büyü nüfuzu.
Paramı verin.
Trip kitabı.
Ama hatchet almamalıyım galiba ya. Kaç ki? 10. Ve canım yüksek.
10 ila 20.
Kefaret aldım.
İyisin.
İyisin tabii.
R'ye basamadım ya. Yere indirmedi adam. Yine basamadım. Ya çok hızlı vuruyor. Bassam windi ya. Ah my bad. İki kere R'ye basamadım.
Bir kere R basamam. <laughs> Evet. Adam çok fazla can dolduruyor bir de. Benim hasarım yetmiyor. Biraz daha yavaş oynamalıydık yani. Niye gittiysem üstüne.
Evet.
Ateş tilkisi bu zortla.
Çabanın meyvesini ben aldığımda sen aldığında bana geliyor mu? Şeyi sen alırsan bana geliyor.
Hayır, sen alınca bana geliyor.
Ben almam lazım değil mi?
Ben damage'ımı <laughs> arttıracak bir şey aldım.
Güzel. Ben şunu alırsam güzel olabilir.
Biraz stack yapayım ben. Hı. Alabilirsin ama ultin için çok geç oluyor, unutma onu.
Yok önce ultiye basıp sonra öldürürüm.
Hı. Biraz stack yapayım dedim ya.
Tamam. Ateş tilkisi de almışsın.
Tilki güzel ya.
Bir
Paratoner'de varken. Otokes sonuçta.
şey de var. AP scaling'i de var. AD scaling'i de var.
Hı hı.
O Urf'u var bu sefer.
Tam sıkıntı yok ya.
Güzel. Adama saatlik atmadım.
Kim ya?
Ben <laughs> gelişme var ben.
Helal lan.
Normalde ben Yunara'ya sağ tıka bırakıp ölürdüm. <laughs>
<laughs> Oo shit.
Hiçlik alayım. Geliyorum.
15.
<laughs> 15'i beğenmiyor ya. Bınk. Ultime var biraz daha. Ne? Her şey.
677 AD.
Her şeyi crit vuruyorum ama yetmiyor damage'ım. Kaysa'ya bile yetmedi nasılsa. Kaysa'da kritik savunma bir şey mi var ya? Ne var? Yo, hiçbir şey de yok. Suskun söz işe yaradı bana bak az önce gördüm.
Öyle olsun.
Satacağım ama şimdi. <laughs> Baktı herhalde. Düşündüğüm gibi güzel olmadı. Suskun sözü var.
Yani
Şey, artık ara var Ezreal'de.
geçen şey vardı, mavı vardı, şu an yok. Bir yine stack yapayım. Hmm.
Nehım. Nehım kanka ne?
<laughs>
Nehım.
Salak herif. Ama intledin amına koyayım ne diyor.
Yo, öldürdüm adamı işte.
Helal. Stack yapmama izin verir misin?
<laughs> Allah adamı öldürüyoruz. Adamı öldürüyoruz yükledim diyor ya. Şey çekelim. Ateşbazı falan satıp daha ağır AP şeylerine mi? Gerçi cam var bunda ya. Gerek yok.
Stack yapayım, izin ver.
Hı hı.
Kes bunu.
Oha oha. Öldün.
Neye öldüm lan? Tek köstekleyici.
Bana kaç vurdu adam amına koyayım. Kanka bir tane anti-heal alır mısın?
Randuin alacağım şimdi. Kitabın yerini alacağım. 67'ye düştü böyle de ya. Keşkenin yerine mi? Yo. Yardım et. <laughs> Kritiği.
Bunun yerine al.
Aldım. Hmm.
Yoksa olmayacak. Öldün amına koyayım ya.
Kanka full camdan eritiyor bir saniyede adam yani. <laughs> Tepki verene kadar ölüyorum. Buna kadar güçlü bir şey ya.
2200 vurdu ultisi.
Yani inanılmaz bir şey kanka. Tepki verene kadar ölüyorum yani.
Tamam şöyle yapalım o zaman ya. Bunun yerine Randuin al.
Ateş bazın yerine de Randuin alıyorum.
Yapacak bir şey yok. Kanka yani artık ölmeyeyim lütfen yani. O kadar yemeyeyim adamdan.
Ben de yani.
Gitme gitme.
Güzel.
Tamam kefaretim dönecek, al onları da.
İstekli aynen.
Yes.
Oh!
Flash'ım yok.
Randuin.
Evet.
Benim de yok. Ama onların da yok.
1300 benim. Güzel. Armor alıyorum sadece burada.
Ben de 45 armor'ı çektim. 20 armor'ı da çektim. 16 armor'ı da çektim.
Gelmiyor.
Bayağı bir armor çektim.
Amına koyayım.
İyi adamlar Randuin almıyor.
Hı. MR da yok adamlarda. Gitme. Gitme. Gitme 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 gitme. Tamam buraya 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 buraya.
Sefareti bas istiyorsan.
Bastım ki. Oha oha.
Ejderden çıktım.
Çıktım da kaçacaktım. Bir tur daha dolaşacaktım.
Aşırı güçlülerdi hem de.